Hepinize merhaba. Minecraft'ın yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün Minecraft'ta nasıl gizli geçit yapılır onu öğreneceğiz. Çok az malzemeyle bir yapışkan piston, piston değil yapışkan piston, bir de kolla, şalterle çok kolay bir şekilde gizli geçit yapacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuradan 4 tane kırıyoruz. Altına bir tane daha 4 kırıyoruz. Alta doğru. Tamam, böyle oldu. Şimdi pistonu alıp bu tarafları bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi toprak. Böyle üstünü toprak bırakacağız. Bir kere toprak bırakın üstüne. Bu şekilde kapatmış olduk. Şalterleri buraya alacağız. Böyle. Sonra şuradan şurayı kapatalım. Böyle istediğiniz kadar büyük bir alan açıyorsunuz buraya. Altına tekrar göstereyim. Böyle ben çok büyük açmayacağım. Size göstermek için yaptım. Kenarlarını tahta ya da kuvarzla da kapatabilirsiniz. Falan da koyabilirsiniz yani. Sığınak yapabilirsiniz. Gizli sandıklarınızı koyabilirsiniz. Arkadaşlarınızı trollemek için burayı kullanabilirsiniz. Pek çok yerde bu gizli geçidi kullanabilirsiniz. Şuraları da açtığımda size göstereceğim. Evet, biraz daha genişletiyorum. Tamam. Şimdi buralara yok. Kuarz bloğu ile kapatacağım ben. Set çekebilirsem daha hızlı olurdu ama ne yazık ki çekemiyorum. Troll videoları da gelecek yakında.
Gayet basit bir şekilde yapıyoruz. Aynısını tek haliyle de yapabilirsiniz. Ben daha iyi görünsün diye ikili yaptım. Şimdi bir çıkalım buradan. Şurayı çimenle kapatacağım. Son halini en sonunda göstereceğim. Çok eğlenceli bir troll videosu atacağım. Aklımda harika troller var. Minecraft troll videosu atacağız. Bazen yanlışlıkla oraları açıyorum. Tamam. Şimdi üst tarafı da şu şekilde açacağım. Şu an gizli geçit değil. Şimdi yapacağım, en sonunda göreceksiniz gizli olduğunu. Tamam. Şimdi üstünü şöyle kapatıyorum. Evet. Tam işe yarıyor. Bu şekilde üstünü kapatayım. Şu anda göründüğünü ben de biliyorum. Üstünü çimenle kapatacağız.
Şimdi bu blokları kıracağım. Yapıyorum bir saniye. Tamam. Şimdi böyle yapıyorsunuz ikisini de. Bir kere daha çektiğinizde şunu koymayalım. Tamam. Bu şekilde böyle yaptığınızda burası kapanıyor. Açtığınızda da bu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi gizli geçidi yaptım. Mesela yandan geçerken şöyle açarsınız. Kimse görmeden içeri girersiniz ve kapatırsınız. Hiç belli olmuyor. Bugünkü video bu kadardı. İlerleyen videolarda da görüşmek üzere. Yeni serinin gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.